Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle beraber ısıtalım soğutalım deneyi yapacağız. Elimizde bir su var. Sonra malzememiz için buz var. Maşamız var. Cam demliğimiz var. Bir de kibritimiz var.
Tüpümüzde var mı? Ocağımızı yakalım.
Öğretmenimizin yardımıyla ocağı yaktık. Şimdi arkadaşlar
Evet, yeterli. Onu nereye koyacağız?
Şimdi bunu buraya. Şimdi arkadaşlar kaynamasını bekleyeceğiz.
Evet, bakalım.
Öğretmenim biraz konuşalım.
Bekliyor muyuz çocuklar? Evet, az kaldı. Yükselmiş midir ısısı sizce?
Evet.
Evet çocuklar. Peki ne soracaktınız arkadaşlarınıza?
Teşekkür ederim.
Hayır. Kaç derecede?
Kaç derecede?
Kaynar. Kaç derecede kaynıyormuş? Evet, bakalım kaynıyor mu? Evet, kaynıyor çocuklar, gördünüz mü?
Şimdi buzumuzu koyacağız.
Peki ne soracaktık arkadaşlarımıza? Suyun sıcaklığı?
Buz ne oldu?
Evet, buz eridi. Şimdi su ne yapıyor çocuklar yeniden?
Evet.
Kaynıyor. Peki bunu nasıl soğutacaktık Akif? Suyu nasıl soğutacaktık?
Buzu koyduk.
Bu, e, ocağı kapattıktan sonra nasıl soğutacağız Akif? Kapatalım ocağımızı. Nasıl soğutacağız şimdi?
Şimdi
Bulem ne yapacaktık? Zeynep Bulem? Evet, suyumuzun içerisine dökeceğiz. Evet. Peki su ne oldu şu anda? Soğudu. Evet. Çocuklar, arkadaşlarımızı alkışlayalım mı?
Bravo, bravo.